Tüylü mikrofondan herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü sorumuz WhatsApp. Çünkü 3 gündür gündemde. Biz de artık soralım dedik. Çünkü sokakların gerçek sesini veriyoruz. WhatsApp'ı insanlar gerçekten siliyor mu? Vatandaşın bu konu hakkındaki görüşü nedir? Endişesi nedir? WhatsApp yerine hangi programları yüklüyorlar? Hepsini soracağız. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın diyoruz. Buyurun izleyelim.
Ben silmedim. O güne kadar bekleyeceğim. İlla ki iptal olacağını falan düşünüyorum.
Peki yerine hangi uygulamayı indireceksiniz?
Telegram, Signal, önerilenler bunlar. Yani düşündüm. <laughs> Genel olarak arkadaş çevrem neyi indirirse onu.
Efendim ana endişemiz nedir bu WhatsApp'la alakalı?
Ya aslında tüm verilerimiz aslında açık olduğunu düşünüyorum ben. Instagram olsun, Facebook olsun. Bunun dile gelmesi bizi korkuttu.
Biraz ürküttü galiba değil mi?
Evet.
Yoksa zaten her şeye şu ana kadar almışlardır alacaklarını değil mi?
Kesinlikle. Onun haricinde aslında çok da korkulacak bir şey yok.
Silmedik, üçü de yüklü şu anda. Hangisi şey olursa onu kullanıyoruz.
Abi o da zor yük ya. Hangisine bakacak?
Yapacak bir şey yok. Her birine farklı farklı kullanıyoruz.
Daha silmedik.
Yok, hala silmedik ya.
Bekliyoruz yani.
Israrla o çarpı butonuna tıklıyoruz, kabul etmiyoruz abi. Yok, hala kabul etmiyoruz. Bekliyoruz bakalım düzeltecekler.
Peki yerine ne koymayı düşünüyorsunuz silerseniz?
Abi SMS iyidir ya. Telegram falan onlara dönemem ya.
Makuldür ya. Messenger'da makuldür bence.
Facebook Messenger.
Evet.
Yani Messenger olabilir.
Onun ne farkı var ki? Facebook işte.
Aynı abimizin, o da Mark, o da Mark.
Aynı bokun pembesi yani. Hadi. <laughs> Ne oldu?
Hiç <laughs> mektuplaşın ya direkt. Dumanla haberleşin.
Doğru, en sağlam o.
Bence de.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Duydunuz mu bu son muhabbetleri?
Evet duydum.
İnanmıyorsun değil mi abi?
İnanmıyorum.
Anladım.
Erdoğan'ın tuzağı gene.
<laughs> Abi yapma bunu.
Kesersen kesin. Ne yapayım yani? Erdoğan'ın tuzağı bu.
Gerçek mi diyorsun?
Tabii vallahi gerçek diyorum.
Vallahi var ya abi, biz gerçekten akli dengemizi kaybettik artık millet olarak.
Heh.
Ya CHP var bu işin içinde ya Erdoğan var.
Millet. Erdoğan'ın CHP değil. Millet bize bakıyor.
WhatsApp'ı genel olarak zaten ben bir sene önce silmiştim. Hiçbir uygulamaya güvenmiyorum ben. Zaten verilerimiz eğer hani çok konuşulan bir görüş var biliyorsunuzdur siz de. Eğer bir şeyin fiyatı yoksa orada ürün sensindir.
Şu anda WhatsApp'ın yerine başka başka programlar indiriliyor, hem de deli gibi.
Evet. Evet.
Sence onlar güvenilir mi?
Mesela BİP'ten örnek verelim. Global bir veri akışı olması yerine Türkiye'de bir veri akışı olması daha güvensiz. Çünkü direkt Türkiye hükümeti alıyor şeyi, verileri. O yüzden bence daha güvensiz. Bir global verinin alması daha mantıklı. Suç olana hani senin lehine kullanmaları, aleyhine kullanmaları daha olası. Telegram şu an hatta piyasa değeri de çok yükseldi, hisseleri de arttı. Daha güvenli gibi şu an hani elimizdeki veriler daha güvenli gibi.
Gözüküyor.
Evet ama ondan da emin değiliz.
Sildik mi WhatsApp'ı?
Yo, silmedim. Silenleri de çok saçma buluyorum.
Neden?
Yani saçma bulmamın sebebi çünkü insanlar yani zaten mesajlar vardı. Zaten mesajlar onlar da vardı.
Artık çok geç mi diyorsun?
Artık çok geç yani, evet. Millet ne yapsın mesajlarını yani.
Şöyle diyorlar efendim, şimdi banka şifreleri, özel fotoğraflar vesaire, genelde korkular o şekilde olmuş.
Yani zaten WhatsApp'ı şu an mesela işte sözleşme imzaladık, üstüne aldı, işte her şeyi görebiliyor. Ama zaten aynı zamanda Face'e ve Instagram'a da zaten bağlı. Hani görülenler orada da görülüyor aynı şekilde.
Peki sizce bu bir pazarlama mı? Yani bu Telegram olsun, Signal, Sonra BİM.
Ya benim fikrim şu şekilde, Telegram, Bip falan bayağı arttı indirilme sayıları. Ama aynı şekilde mesela WhatsApp'ın indirilme sayısı da birinci sıradaydı galiba. Türkiye'de en çok indirilen uygulamalar sayısında şu an üçüncü sıraya düştü. Bu bir şey olabilir. Şu anda zaten haber gelmiş CNN'den galiba. Şey demişler, sözleşme iptal oldu gibi bir şey gördüm ben sosyal medyada. Eğer öyle olduysa bence Telegram ve Bip uygulamalarının daha fazla indirilmesi için yapılmış olan bir şey diye düşünüyorum.
Büyük bir pazarlama olabilir.
Evet. Bir şey olabilir yani bu işin içinde. Öyle düşünüyorum ben.
Hayır, silmedim. Bayağı konuşuluyor. Bence zaten verilere ulaşıyorlardı önceden de. Artık ulaşsalar da ulaşmasalar da benim için fark etmiyor.
Artık çok geç diyorsun.
Evet, devlet sırrı saklamıyorum telefonumda, sorun yok yani. <laughs>
Silmedim WhatsApp'ı. WhatsApp'ı silmedim. Şu davalar devam ediyormuş dediler filan. Bekliyoruz ya bakalım. Davalar bitmezse, hani davalar sonuçlanırsa derlerse ki bilgilerinize ulaşamayacak, silmeyeceğim ama derlerse ki bilgileriniz ortaya çıkacak vesaire vesaire, ben silmeyi planlıyorum. Çünkü benim özelim. Yani yatak odam ne kadar özelse WhatsApp'ım da o kadar özel benim için, öyle söyleyeyim.
Telegram bayağı bir para kazandı şu 3 günde, milyonlarca dolar kazandı.
Evet. Yani şöyle, Telegram WhatsApp sayesinde zaten o parayı kazandı. WhatsApp silinme olayı falan olmasaydı. Yani Türkiye'nin nüfusu şu an 75-80 milyon, Türkiye'ye özel bir şey. Zaten onun da saçmalığını anlamadım.
İkisinin de yatırımcısı aynı çıkarsa şaşırır mısın?
Çok. Çok şaşırırım. <laughs> Çünkü hani bildiğin bir taraftan alıp bir taraftan, şimdi Telegram'da yapımcısı aynıysa bu adam böyle bir şey yapması çok zekice bir hareket. Tebrik de ederim yani, gelsin alnından öperim adamı. Telegram'ı da yükletecek, aynı anda iki taraftan para kazanacak.
Yüklettiler zaten.
Yani yüklendi şu an çok iyi de ben yüklemedim şahsen. Bilgilerimiz ele geçmezse yapacağız.
Firmaların arkasında mesela herkes zanneder ki Mark var Facebook'ta. Değil, yatırımcı var.
Evet.
Mark öndeki.
Mark kurucusu.
Önemli olan tabii kurucusu, önemli olan yatırımcısıdır.
Evet.
Nereden fonlandığıdır. O yüzdendir.
Ya aynen. Bu zaten bilinen bir şey. Hani birisi yapar, patentini alır, yatırımcılar da buna yardımcı olur. Hepsi para kazanır bu olaydan.
Normalde bütün uygulamalarda birçok şeye erişim söz konusu. Ama bizim insanlarımız pek bilinçli değil bu konuda. Ortaya bir taş atılıyor, herkes arkadan geliyor. Normalde indirdikleri en ufak bir oyun veyahut da başka bir videoda bile kişilerinize erişim, fotoğraflarınıza erişim isteniyor.
Galeriye izin ver diyorsun.
Ama tabii ne kadar bilgi doğru bilmiyorum. Geri adım attıkları ile ilgili bir bilgi de söz konusu bugün.
Büyük yara aldılar ama Türkiye'de.
Tabii, tabii ki. Umarım da bu şekil devam eder. Yani güvenlik her ne kadar biz bilincinde olmasak da önemli tabii.
Silmedim vallahi, kabul ettim gitti. <laughs> WhatsApp olmasa da olsa da zaten bizim dijital ortamda her şeyimizi biliyorlar ki telefon olduktan sonra telefon kullanmayacağız.
Artık çok geç diyorsunuz.
Evet, telefon kullanmayacağız yani, başka çözümü yok.
WhatsApp'ı şu an sözleşmeyi geri çektiler. Öyle yazılıyor şeyde.
Resmi makam değil dediler ama.
Rekabet Kurulu engel oldu diye geri sildik ya, Telegram'a geçeceğiz.
Şimdi geri dönseler bile kayıp çok büyük. Çok büyük bir kayıp var.
Tabii muhakkak, muhakkak.
Siz tekrar geri döner misiniz mesela WhatsApp'a?
Vallahi WhatsApp çok işimize yarayan bir program aslında.
Değil mi? Alışmıştık.
Yani yıllardır kullanıyoruz. İşte olsun, özel şeylerimizde olsun.
Şu an silinik vaziyette misiniz?
Şu an yok WhatsApp'ım. 2 gün oldu sileli, Telegram'a yükledim. Aynı işi o da yapıyor yani.
WhatsApp'ı sildik mi? Nedir durum?
Silmedik, hala devam ediyoruz.
Endişe var mı?
Hayır. Neyimiz var ki neyimiz olsun.
Sildiniz mi?
Telegram'ı yükledim, sildim. Eğer böyle benim bütün haklarıma girmeleri asla kabul edilmez bir şey. Onun için Telegram'a geçtim, sildim.
Kardeşim WhatsApp'ı sildik mi? Nedir durum?
Valla bununla ilgili bir güncelleme gelmedi henüz.
Evet.
O yüzden şu an için normal aktif olarak kullanıyoruz ama şimdi bilgi güvenliği açısından herhangi bir problem yaşarsak tabii ki de silmeyi düşünüyoruz.
Konuşulanları duydunuz mu? Bayağı bir kıyametler kopuyor 3 günden beri.
Ya şimdi bir tek Türkiye'de değil, dünyanın birçok yerinde bu. Yani hatta Elon Musk bile WhatsApp'ı sildiğini falan söylemiş. Onunla ilgili hatta Türkiye'den de Cumhurbaşkanı'nın damadı yine aynı şekilde Selçuk Bey de aynı şekilde WhatsApp'ı sildiğini, farklı bir iletişim için farklı bir programa geçtiğini söylemiş.
Hangisi? Selçuk Bey mi?
Şu an için bize bir güncelleme gelmedi ama güncelleme gelirse tabii ki biz de bilgi güvenliğimiz için ne gerekiyorsa onu yapacağız. İnternetten de biraz araştırdık gerçi aslında çok fazla bilgi güvenliği ile ilgili bir problem de yokmuş ama yine de öncelikli olarak güvenlik tabii. Çünkü WhatsApp'tan
Şimdi bir fırtına koptu ya. Artık bu fırtına diğer firmaların zengin olmasına sebebiyet verdi. Yani Telegram milyonlarca dolar kazandı 3 günde.
tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
İndirdiniz mi mesela Telegram'ı?
Şu an için indirmedim henüz. Aktif olarak WhatsApp'ı da kullanıyorum. Hatta biraz önce eşim de yazdı. Ama tabii bununla ilgili güncelleme gelirse, tabii şimdi şöyle de bir şey var. Bu programlarda güncellemeler geliyor ama sayfalar boyunca içerik anlatımı var. Yani bunları kim okuyabilir ki?
Okuyamam.
O yüzden bakıyoruz, anlık olarak karar veriyoruz.
Vallahi WhatsApp şu an duruyor. Biz de ortada kalmışız. Bekliyoruz yani sonuç tam ne olduğunu anlayamadık daha doğrusu yani onu söyleyelim. Tam anlamıyla bir anlayabilsek.
Şu an siz eski düzene devam mı? WhatsApp devam mı?
Şu an duruyor evet.
Başka bir program indirdim mi yanına?
Bende Bip zaten vardı. Onun haricinde de herhangi bir Dedi diye bir program daha yeni duydum. Onu indirdim merak amaçlı. O da WhatsApp gibi ama tabii gelişmesi lazım. Şu an bekliyoruz vallahi.
Akıllı telefon olan herkeste zaten bence o şey vardı. Fakat hani son söylenenler biraz daha mide bulandırıcı olduğu için ben de indirdim.
Telegram mı?
Telegram, Telegram.
O bayağı tutuldu.
Çünkü herkes, bütün arkadaşlarım onu neredeyse yüklüyor. Sürekli onu indiriyorlar.
Sileceğiz.
Endişeniz nedir?
İyi bir şey değildir abi. İnsanın mahremine giriliyor. İnsanın özel hayatına göre. Sana ne ben kime mesaj gönderiyorum? Sana ne ben kime fotoğraf gönderiyorum? Sen niye benim özelime bakacaksın?
Evet.
Doğru mu değil mi yani?
Doğru. Peki diğer programlarda yok mu bu söylediğiniz?
Yok.
Yerine neyi koydunuz?
Valla o şey diyorlar.
Telegram mı?
Telegram'ı diyeceğim.
Herkes onu indirdi değil mi?
Evet.
WhatsApp'tan size bir mesaj geldi mi bu kabul etler?
Evet geldi, ben kabul ettim. Ben hiçbir şey anlamadım. Bazıları diyor niye kabul ettin diyor.
Evet.
Diyor bazıları diyor sizin diyor özel diyor şeylerinize diyor geçiyorlarmış diyor.
Şimdi kabul etmedikçe zaten sürekli gönderecek onu sana kabul etmen için.
Ben kabul ettim ama bilmiyorum iyi mi yaptım kötü mü yaptım.
Peki olanları duydun mu? Bayağı bir kavga çıktı şu an.
Aynen bayağı bir şey olmuş öğrendim ben de. Kimisi diyor.
Sileceksin mi WhatsApp'ı?
Vallahi ben kabul ettim, mecbur kullanacağım yani. Ne yapayım?
İstersen silebilirsin, ondan dedim de.
<laughs> He, silinebiliyor yani değil mi?
Tabii tabii, istediğin zaman silebilirsin. Sana kalmış.
Peki ben şimdi biz bunu yaptık da bizim özel bir şey konuşamayacağız mı mesela bu şeyde WhatsApp'ta?
Onu önümüzdeki süreçte göreceğiz. Biz de tam anlayamadık ama o kadar değildir mesele diye tahmin ediyorum.
Vallahi çok saçma oldu ama olsun, sağlık olsun, ne diyelim.
WhatsApp'ı sildik mi dostum?
Yok, silmedik. WhatsApp'ı silmek tamamıyla bir boş iş ya. Tamamıyla gereksiz. Zaten adamlar her türlü verini kullanıyor ki.
Alıyorlar mı?
Hepsi alıyor, hepsi. Almayan yok ki zaten.
Peki bunun altında ne var? Başka firmaların yükselmesi mi var? Ne var?
Vallahi bilmiyorum. Şu sıralar borsalarda oynama, Elon Musk sayesinde borsalarda, kripto paralarda hep oynama var. Buradan da bir selam yollayabilir miyim? Buradan Adana'daki tüm arkadaşlarıma selam yolluyorum. Hepsini çok çok seviyorum. İyi günler diliyorum.
Abi WhatsApp'ı silmeyeceğim tabii ki.
Niye?
Abi çünkü WhatsApp'tan bir zarar gelmez. Sonuçta bir Telematik'in reklamlarını falan yapıyoruz abi WhatsApp'tan sürekli herkese. O yüzden WhatsApp'ı silmeyeceğiz yani. Marka da selamlar. Gerçekten de bence silinmesine gerek yok yani.
Mark'la aram iyi diyorsun.
Tabii canım, markı severim ya.
Şimdi WhatsApp'ı niye silmedik? WhatsApp'ı ticaretle ilgileniyoruz. Biz de nakliye sektöründe olduğumuz için gruplar var. Grupları silemiyoruz. Bundan mütevellit silmemeyi düşünüyoruz. Telegram indirdik.
Kesinlikle öyle.
İndirdiniz mi? Herhalde Türkiye'de herkes indirdi bu Telegram.
Evet, ben Telegram'ı indirdim.
Aynen. Ama kaldırılması biraz kötü oldu sanki.
Telegram sanki biraz kötü gibi oldu.
Kötü oldu. Aynen.
Yalnız WhatsApp geri vites atmış galiba. Öyle duyduk.
Öyle bir haber çıktı ama ciddiyeti tartışılır diyorlar.
Ciddiyeti tartışılır mı diyorsunuz? Bakalım hayırlısı diyelim ya. Geldi bana WhatsApp uygulamasının sözleşmesi. Ben onu normal bir dolma olayı var ya WhatsApp'ta, ben de onu şiştiğini görerek zannettim. Onu kabul etmiş bulundum. Öyle bir hataya bulaştık yani.
Vallahi bu WhatsApp var ya, dengesizce hareket ediyor bence. Yani bu insanlar bedava veya değil bir şekilde değerlendirmeye çalışıyor. Zaten hayat o kadar pahalı ki insanların hayatı ucuz. Buna gerek yoktu. Yanlış yaptı. Hiç dünyanın hiçbir ülkesinde WhatsApp hiç böyle bir işlem yapmıyor.
Sadece Türkiye'yi mi yapmış diyorsunuz?
Bence Türkiye'de, ben Amerika'da da soruşturdum. Avrupa Birliği'ndeki olan, ha ama şöyle bilinçli veya bilinçsizce cevap almış olabilirim. Ama WhatsApp yanlış yapıyor. Bu kadar güvenilmiş bir durumdayken böyle bence de.
Evet. Kendi işini baltaladı. Sildiniz mi?
Sildim.
Yerine ne koydunuz?
Yerine Telegram'la bir Turkcell uygulaması var.
Peki etrafınıza baktığınızda diğer o arkadaşlar da hep oralarda var mı o dediğiniz?
Şu ana kadar 10-15 kişi ekledi bizde Telegram'da. Çoğalır herhalde.
Efendim ana sebebiniz neydi silmekteki?
Telefonda girmedi. Ben bankaya giriyorum çıkıyorum. Belki bu tehlike altında olabilir diye.
Değil mi?
Aynen.
Şifreler vesaire.
Aynen ondan dolayı.